Merhaba çocuklar. Allah'ın güzel isimlerine Esma-ül Hüsna denir. Bugün Allah'ın güzel isimlerinden olan El-Aziz isminin anlamını öğreneceğiz. Büyük dağlara baktığımızda, denizlere, güneşe, aya, yıldızlara baktığımızda Allah'ı Aziz ismiyle hatırlarız. El-Aziz, hakiki ve mutlak surette kuvvet, üstünlük sahibi, mağlup edilmesi asla mümkün olmayan, sonsuz izzet, azamet, şeref ve onur sahibi, hükümlerinde her zaman üstün olan demektir. El-Aziz, yenilmesi mümkün olmayan, her şeyde galip olan, dengi ve benzeri bulunmayacak şekilde değerli ve şerefli, çok güçlü ve yenilmez olan. Allah Teala yegane güç ve kuvvet sahibi olandır. Onu aciz bırakacak hiçbir güç yoktur. Dünyada her şeydeki büyüklük, güç ve kuvvet Allah'ın Aziz ismiyledir. Allah'ım sana ibadet eden, sana itaat eden, hayırlı işler yapan kullarından eyle ve bizi her iki cihanda da aziz eyle. Amin.